Kimseye güvenmeyeceksin bu dünyada ya. Adamın güvenmeyeceksin. Ben sana diyeyim.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle Deka Müzik Yapım tarafından organize edilen bu basın gecesine katılımınızdan dolayı kendi şahsım ve gazeteci arkadaşlarım, fotoğrafçı, editör, yazı işleri müdürleri, gazete dağıtıcıları tamam adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kaynağını anayasamızdan alan basın özgürlüğü ve basın sektöründe çalışan muhabir, editör, yazı işleri müdürleri, kahramanlar, kameramanlar, gazeteciler, dağıtanlar bir bütün olarak basın mensubu olarak ifade edilmektedirler. Bir ülkede demokrasinin bir yaşam biçimi olarak kabul görmesi sürecinde basına önemli görevler düşmektedir. Ve basın bu sorumluluk ve bilinci içerisinde Kahramanmaraş'ı asrın felaketinde sonrasında sorumlu bir gazetecilik yaparak Kahramanmaraş'a gerçekten hizmet etmiştir. Bu vesileyle bu bölgede yaklaşık 50 gazeteci arkadaşım deprem şehidi oldu. Malatya'da, Adıyaman'da, Hatay'da ve Kahramanmaraş'ta onların aziz ruhları huzurunda onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Benim için çok önemli olan her zaman birlikte olmaktan, onlarla sohbet etmekten, beraber yürümekten büyük mutluluk ve onur duyduğum kıymetli gazeteci arkadaşlarım, kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Bu anlamlı günü planlayan Deka Grup nezdinde Kahramanmaraş Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Arslan Devaboylu'na, kıymetli dernek başkanlarımıza ve basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bizleri derinden etkileyen, yüreklere dokunan yorumlarıyla.
Bilebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.